Merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni videoda hoş geldiniz. Ben Ecem, arkadaşım Mert.
Herkese merhaba.
Bugün Minecraft Master Builder serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun bir aramanın sonunda kendi birbirimizi bulduk.
Evet. <laughs> Meğerse farklı I P'lerdeymişiz.
Aynen, farklı serverlardaymışız.
Böyle de fail.
Aynen, çok güzel fail olduk. Bakalım.
Bakalım ne gelecek.
Octopus ok ee, tamam yaparız ya.
Hadi.
Yaparız.
Yeşil ahtapot mu yapsam, ne renk yapalım hocam?
Ee, mor yapacağım ben.
Ben de mor yapsam. Lan.
E, sen de mor yap. E, sen şey yap, turuncu yap.
Turuncu mu yapayım?
Su.
Hmm, ha aynen suyu seçecektim. Hmm.
Şimdi kafası şöyle ortadan.
Change ground. Water bucket. Neden ben böyle konuşuyorum?
Ben daha önce yaptıklarını koymuştum. Görmüştüm, koymuştum ne ya. Kafa gitti. O kadar saat şey olduktan sonra. Vantuz nasıl yapılır?
Ya. Ben niye bu... Ya bunun üstüne su koyamıyorum Ecem. Blok. Suyun üstüne.
Önce bloğun şey, önce normal yer koy. Onun üstüne blok koy.
Su koyacaktım. Ha tamam, anladım.
Sonra
Anladım. Ulan bir dakikamı bununla yedim ben.
<laughs> benim de kolları sekiz olur.
Kaç kolu vardı şeyin? Sekiz. Ay ben makro açacaktım.
Hı.
<laughs> Unuttum.
Hileci ya. Yalnız bu kol olamayacak gibi ya.
Benimki çok tatlı olacak <laughs> galiba. Tam emin değilim.
Benimkinin altı kolu oldu.
<laughs> Benim de. <laughs> Olmadı, benimkinin de olmadı.
Şu şekil yapalım.
Ya ha. Bir dakika.
Beyaz wool'umuzu alalım. Siyah wool'umuzu da alalım.
Hadi bakalım. İsterse ona ukala bu. <laughs> Ya
Hı.
esir oldum.
Ee, bir dakika, gözlerde fail oldum.
Ne çabuk göze geçtin ya.
Ama fail oldum.
Bir dakika.
Ay yanlış yapmışım, o yüzden fail olmuşum ya. Şu şekil.
Hadi ya üf, ne kadar saçma salak yanlışlar.
Şöyle olsa yeterli. Şu şekil.
Ya çok tuhaf oldu benimki.
Bir şey hayırlısı be. Benimki böyle yerden bacaklı gibi oldu.
Benimki çok tuhaf oldu. Yani pek bir şeye benzemedi ama olsun. Vantuzlarda biraz sorun çıkaracak bu bize ya.
Çok orantısız olmuş.
Sen benimkini görmedin daha.
<laughs> Korkuyorum Ecem.
Ee, dört, üç, bir tane daha yapmamız lazım. Onu da şu şekil. Tamam, bir dakikamız var.
Neyse böyle kalsın. Şeyin logosuna benzedi. İsmini unuttum. Realtek'in.
Mert reklam sponsor mu aldım Mert?
<laughs> Evet. Real, Realtek'ten sponsor olsam herhalde şimdi bütün sürücülerimi vermişti bana.
Ne güzel olurdu.
Pislik Realtek.
<laughs> Peki vantuz olarak ne konulabilir?
Vantuz yapmadım ben. Yalnız bir dakikada yetişecek mi acaba?
Valla ben de şu değişik bir şey koymak istiyorum ama koyamayacağım galiba. Evet, koyamayacağım. Nokta koysam. Mushroom falan mı koysam? Ne yapsam ben ya? Şu değişiklik olsun diye. Nokta nokta bir şey var mı?
Hiçbir fikrim yok.
Oyunda.
Var butonlar.
Elle buton konulur mu ki?
Hiçbir fikrim yok.
Fail oldu. Yani bir kat oldu zaten.
Kaç? otuz saniye. Ecem gözsüz olabilir.
Heh.
Ecem yetişmeyecek.
on beş. Ya benimki de biraz tuhaf oldu söyleyeyim. Ama bence perfect oldu. Yani çok çok mu ne mükemmel oldu ha benimki. Allah, şurası tuhaf olmuş.
Ecem alsız oldu.
<laughs>
Ay ay yapmışım. <laughs> Ya ben su yapamadım.
Yani sekiz kolu yok. O biraz da tuhaf olmuş ama meh veriyorum.
Ya Ecem su yapamadım.
Yani.
<laughs>
<laughs>
Ya. Ağlamak istiyorum.
Aa,
Bu ne ya?
ya belki bir şeyler yapmaya çalışmış yine de ya. Ben
Gözlerim kanadı. Hiç beğenmedim cidden, hiç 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 hiç.
ben meh vereceğim. Bak şöyle suyun altından geçmiş kollar falan denemiş.
Hayır.
Bu deniz anası olmuş ama.
<laughs> Olsun, uğraşmış.
Yalan mı?
Aynen deniz anası gibi olmuş.
Şu beyni mi su yani? <laughs> İçine de kafa.
<laughs> Adam var. İşte robot gibi.
Oy vermeyi unuttum.
Ee, bu da
Bu seninki mi yoksa?
yok değil.
Bu bunun gözü bile yok <laughs> en azından.
<laughs> Olsun, dur içine girebiliyoruz.
Ama sekiz ayaklı mı?
Bekle, içine girdim.
Meh verdim.
Burası güzel. Ay. <laughs>
Bu patladıysa benimki kesin patlayacak.
Selam. Bu benim.
<laughs>
Wow, everything is awesome.
Ecem rengiyle uyumlu verdim.
<laughs> Teşekkür. Perfect.
No.
Amazing.
<laughs> Best hani.
Kesinlikle perfect.
Ya benimki çok komik oldu ya. Su yok.
Bu da hoş olmuş. Ben buna is okey vereyim.
Bu, bu güzelmiş. Ben de verdim.
Bak ben de önce gözü böyle yapmıştım. Sonra düzelttim. Daha farklı yaptım.
Bu da olmuş ama.
Aynen hoş.
Wow, bu ne ya?
En azından uğraşmış diye ben meh veriyorum. Şu çocuk yapmış kesin var ya, Malu Gaming diye çıkacak. Bak Malu Gaming çıkacak. Kesin o çocuk. <laughs>
Ya neden? Ha, bu kadar az insan var diyecektim. Ecem benimki.
Bu senin.
Ecem alsın Ecem.
Wow.
Ecem alsın.
Perfect, amazing. Perfect, müthiş, müthiş.
Çok çok sıradan oldu ya.
Çok müthiş bir şey olmuş. Çok harika, çok bu.
İçi boş çaktırma.
<laughs>
Kafası boş. Bu yazdı. Üf, pislik.
Bu kötü mü? Aa bitti, bir dakika be. Kazanan
En azından sonuncu değilim.
benimki daha perfect'ti bence. Ha.
Ecem sonuncu, sonuncu değilim.
<laughs>
<laughs>
Nice. Tamam, ikinci elde devam edelim.
İkinci olmuşsun Ecem. Evet.
Tamam, bakalım bu sefer hangi müthiş şeyi yapacağım.
Bakalım.
Tabii ki ben müthiş müthiş el becerimi.
Oo.
Of, az tamam.
O neydi?
Şey baykuş.
Baykuş ha. Baykuş yapamam ki ben ya. Sarı.
Benim de çok yapabileceğimden değil ama. Ee, önce bir dal dal dala tutun. Ben de yapamayacağım bence ama. Ya Harry Potter'ın
Ecem yapmak gözünü seveyim.
galiba ben de yapamayacağım. Neyse şöyle tüylü bir şey yapacağız işte.
Aa şey dur, iki boyutlu yapacağım.
Tamam. Şu şekil tırnaklarıyla tutmuşçasına.
Ne ara dört dakika kaldı ya? Aa. Hiç olmadı bu.
Oldu. <laughs> Çarpıldım. Ecem bunu bunu yapan kör oldu ben.
Şu Allah. Şeyi kırdım çılgın ben. Aa,
Uf, gözlerini sapsarı yaptım Ecem. <laughs>
ben daha göz kısmına geçemediğim için.
Ee, ağzını neden yapabiliriz? Turuncu olabilir.
Benimki gerçekten hiçbir şeye benzemeyecek herhalde. Benimki kocaman bir tavuğa benzeyecek.
Ne? <laughs> Ecem üç dakika kaldı, ne düşünüyorsun?
Yani üç dakika çok hoş. Zaman su gibi akıp geçmiyor mu sence de?
Bence de. Milleti mi trolleseydik baykuş diye.
Ben... Tamam.
<laughs> Kör oldun Ecem. Ecem kör olacaksın.
<laughs> Hile yapıyorum. İnternetten resmini açtım. Resime bakarak da pek bir şey yapabileceğimi düşünmüyorum ama.
Ay benimki kedi mi olacak lan yoksa? Ecem benimki kedi olacak.
Dur ya. Buton koyalım. Sonra şurada
E- Ecem kedi olacak benimki kesin.
gagası var.
Bu kedi yani. Diyecekler bu ne lan?
Heh. Aa dur. Ee, nedir? Şunu alalım. Hı, tatlı oldu. Tamam. Şurada kaşları, kaş nasıl yapılır? Nasıl yapılmaz? Kesinlikle böyle yapılmaz. Nasıl yapmış bu ya?
Ecem, Ecem ayak yapacağım. Dur dur dur. Çok çılgın bir şey olacak.
Hmm. Şurada kanatları olsa.
Aha, yetişmeyebilir.
Kulakları nasıl oluyor bunun ya? Kulağı yok mu? Ne biçim bir hayvan bu ya? Kulağa bak.
Kulağı var da biraz saçma bir kulak tarzı var. Böyle kediye benziyor.
Şu mu? Allah'ım koala gibi oldu ha.
<laughs> O nasıl oluyor ya?
Ne bileyim. <laughs> Yani. Yani kesinlikle hiçbir şeye benzemedi ama. Şu çizgiler falan da mı yapsak? Nasıl yapsak? Şu tırnakları olsun.
Ecem, Ecem, Ecem yirmi saniye.
Vazgeçtim, olmasın. Yani şu an gurur duyuyorum kendimle kesinlikle. Mükemmel. Kulakları başka renk mi olsun? Neyse ama mükemmel oldu. Çok çok da süper bir şey oldu yani.
<laughs> Ecem benimki de çok komik oldu.
Ya <laughs> çok tuhaf oldu bu ya. Ama andırıyor gibi <laughs> ben bilemiyorum.
Benimki de.
Kaşları çok zor. Kulakları zaten uçmuş.
Ne yapmış?
Yani benzemesini bekleyemezsin.
Ya.
Meh veriyorum. Elinden geleni yapmış. Ku- Ben kuyruk yapmadım.
Aslında yine güzel olmuş. Kuyruk yapmadı. Ben, benimki iki boyutlu oldu. Ne diyorsun?
<laughs> Yani işte tavuk tavuk olacak demişti.
Bu tavuk. <laughs> Bu seninki mi?
<laughs> Hayır.
<laughs>
Benimki değil. Yine de denemiş.
Bleeding verdim. <laughs> Bu tavuk yani.
Meh denenmiş.
Ya biraz şey yap. Allah Allah. Benim ayakları çok şekil oldu.
Buna da meh veriyorum. Ya benzemesini beklemiyorum ama
Ne bileyim, bleeding, bleeding diyeceğim ben ya.
yani bir küçük bir ejderha gibi.
Evet.
Tuhaf. <laughs> Kulakları çok tuhaf.
Ecem arkamdan ateş geliyor, görüyor musun?
Göremedim, dur. Bu buna maalesef yani bilet. Bilet yani. Anlayamadım olayı.
Benim de.
Olayı anlasam
Bu keçiye falan benzemiş yani.
şu aşağı doğru mu yapıyor? Ters mi sarkıyor? Ne yapmış? Neyse. Değişik olmuş.
<laughs> Bu ne?
Ya <laughs> bleeding bu.
Hey.
Bu ne yapıyor? Kusuyor mu bu ya çılgın?
Evet. Burun burnu akmış.
Ha.
Ecem görüyor musun? Ateş çıkıyor benden.
Sen ha evet. Çok çılgın.
Bu seninki mi yoksa?
Yok. Da benimki de buna benziyor. Bu da meh veriyorum.
Lanet olsun, screenshot aldım. Dur.
Yani olabilir. Neden olmasın?
Benim gözler çok şekil oldu. Böyle kör olacak derece.
Mert bu benim. Gece yapabilirmiş. Süper.
Ya güzel yapmışsın ha.
Ya perfect biliyorum ya.
Amazing verdim.
Ya tabii ki.
Cem amazing mavi. <laughs> Şaka şaka.
<laughs>
Bu ne?
Bu tavuk işte.
Bu, bu tavuk işte patladık ya.
<laughs> Ama denemiş, ne yapalım, denemiş. Direkt tavuk koymuş abi.
Güzel yapmış ha.
<laughs>
<laughs>
Of course.
Of course. My eyes.
Ya ben amazing veriyorum.
Ee,
Güzel bir ev olmuş.
göremiyorum ne yani, nerede? Yalnız herkes oraya girdi. <laughs> Adına adına.
<laughs> Şişecan'ın kıyafeti çok tatlı.
Ecem benimki.
Yani awesome, perfect, pixel art. Pixel art sevmiyorlarmış mı? Bilemiyorum.
Ya pislik.
<laughs> Hadi biraz değişik olmuş.
Bu biraz Batman'e mi benzedi ne? E vay.
Aa, tabii.
Kaçıncıyım ben? İki, dört, beşinciyim.
Olsun, senin de güzel.
E olsun Ecem.
Ya teşekkür. O zaman izleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.